Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekûlu, Efendimiz buyurdu ki es-salavatul hams, beş vakit namaz. Yani oruç ayına giriyoruz. Büniyel İslam'ı ala hamsin. İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Evet. İşte İslam'ın beş şartından birini inşallah yapmış olacağız. Oruç vazifesini yapmış olacağız. Evet, senede sadece bir ay. Evet. Resulullah Efendimiz es-salavatı hamsun. Beş vakit namaz. Vel cum'atu ilel cum'a. Cuma'dan cumaya. Beş vakit namaz kendi arasında. Peş peşe kılıyorsun. Cuma ile cuma. Evet. Daha ve Ramazan ile Ramazan ile Ramazan. Ramazan'dan Ramazan'a. Bakın çok önemli. Evet. Mükeffiratun. Ma beynehunne. İkisinin arasında ne yapmışsan aradakilere kefarettir. İzectenibel kebair. Yeter ki büyük günahlardan sakının. Büyük bilinen, insanı helak eden günahlar vardır. Onları biliyorsunuz. Allah'a şirk koşmak, adam öldürmek, zina yapmak, içki içmek, kumar oynamak, bir sürü adetleri farklı. En azı diyenin yedi yukarıya doğru gidiyor. otuz, kırk, elli, yüz bir sürü gidiyor. Farklı farklı rivayetler var. Daha önce incelemiştik. Dolayısıyla kardeşlerim, büyük günahlardan sakındığınız müddetçe Ramazan ayı bir önceki Ramazan ayıyla bu Ramazan ayı arasına kefarettir. Ve İmam Rabbani Hazretleri de ne buyuruyor? Ramazan-ı Şerif'in bu sene nasıl geçerse Ramazan'dan diğer Ramazan'a kadar senen de öyle geçer. Eğer bu Ramazan'ı uyuyarak geçirirsen bütün senen öyle uyuyarak geçer. Eğer bu Ramazan'ı ibadetle, gecelerini kıyamla, gündüzü zaten sıyam, oruç tutuyorsun, onu da hakkını vererek tutarsan, evet ibadetini bu sene bol yaparsan diğer Ramazan'a kadar hep ibadetle geçer. Gafletle değil, hep ibadetle geçirirsek eğer vakitlerimizi, inşallah seneye Ramazan'a kadar o kadar güzel geçer. Rabbim evet her ne kadar camilerden mahrum olsak da gecelerimizi Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle, hakkıyla ihya ederek geçirmeyi cümlemizi nasip eylesin inşallah.